Herkese merhaba. Şimdi Kasım favorileri videosu olacak. Hemen başlıyorum. İlk önce şöyle Watsons'larda satılan böyle Matcher. Şöyle çıkmayan rujları. Gerçekten çok güzeller. <laughs> Yani elime şimdi sürmek istiyorum çünkü zor, gerçekten çıkmıyor. Bunları çok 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 seviyorum. Çok güzeller. Bunların fiyatları 11, 12 falan. 12 o fiyat civarlarda. Selen'in koku giderici kolonyası. İşte soğan, kebap, sigara gibi kokuları. Şöyle. Bunlar da Watsons'larda bulunuyor. Sonra parfüm olarak bunu gerçekten çok seviyorum. Job nasıl okunuyor bilmiyorum. Rengi de mor. Şöyle. Bunu gerçekten çok seviyorum. Sonra kokusu da çok güzel bu arada. Özel'in Kakao Butter şöyle kremi. Bunun kokusunu, yapısını çok seviyorum. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ve son olarak raspberry'li el ve vücut kremi. Şöyle şurada bir tane koruma kapağı var. Bayağı kullandım bunu şöyle. Ama gerçekten çok sevdim. Bunun kokusunun kalıcılığı acayip güzel. Yani çok güzel. Tavsiye ediyorum. Böyle çok kalıcı bir kokusu var ve harika bir kokusu var. Resmen aşık oluyorsunuz. <laughs> Benim favorilerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.